Anayasa tartışmaları, pazarlıkları başladı diyebilir miyiz? Startı vermiş mi oldu artık resmi olarak?
Evet. Gerçekten biraz öyle. Şimdi Alin, Türkiye'nin önünde iki belki de üç yol var. Ee, bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne, daha doğrusu Ekrem İmamoğlu'na yapılan tutuklamadan sonra, yani bu soruşturmadan sonra Türkiye'nin e, daha da demokratikleşmeyeceği açık. E, Türkiye zor, zar zor bir seçime belki girebilir. E, belki daha fazla otoriterleşebilir. C H P'ye kayyum atanabilir. Zaten benim için ana senaryo hala bu. Açıkçası belki Mansur Yavaş'a da bir soruşturma gerçekleşebilir ki orada da bir soruşturmalar var aslında arka planda. Yani e, bugün Melih Bey'in oğlu bile e, o konulardan bahsediyor, işte konserler falan. Orada bile şey var ki Mansur Bey de geri çekildi hatırlarsan yani. Son iki aydır pek ortada yok. Ee, bir senaryo Türkiye'nin daha da otoriterleşmesi, Türkiye'nin e, daha sıkışık bir rejimle, daha baskı rejimiyle yaşaması. Ee, bu, bu, bu senaryo tabii aslında Erdoğan için riskler içeriyor. Ee, ayrıca tartışılır. Bir diğer senaryo aslında e, anayasa değişikliği. E, anayasa değişikliği senaryosunun çok fazla alıcısı var ama bu anayasa değişikliği senaryosu henüz e, Tayyip Erdoğan ikna olmuş değil. E, birçok muhalif e, eski siyasetçi, daha önce de bahsettik, akademisyenler, gazeteciler, Ankara'daki güçlü isimler anayasa değişikliğinden yanalar. E, Türkiye'nin bir parlamenter sistem veyahut da yarı başkanlık gibi bir sisteme dönmesi, Erdoğan'ın başkanlığının artık e, meclis tarafından onaylanması ve bir şekilde daha yumuşak bir geçişle iktidarın paylaşılması, iktidarın e, tüm partilerin ulaşabileceği şekle gelmesi. Yani başkanlık sistemi gibi tekil bir iktidar değil de tüm partilerin ulaşabileceği bir iktidara dönüşmesi. Ee, burada şöyle bir durum daha var. Tabii Erdoğan'ın e, dönem sınırı da var artık. Yani Erdoğan dönem sınırı da her türlü yoruma göre bugün artık son noktada. Bugün hiçbir anayasa değişikliği yapılmazsa, erken seçim kararı da alınmazsa Erdoğan bir daha aday olamıyor. E, muhalefet elinde de bir koz bu.